Hoş geldiniz. Sizi takdir ediyoruz, seviyoruz. Benim sizden özel bir istirhamım var halk adına. Ben kim oldum biliyorsunuz. Genel başkan olduğunuzda da görüşmüştük. Hatırlarım. Siyasi konjonktürü çok yakinen takip ediyorum. Halk sizden üçüncü ittifakı bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ipiyle yürümeyin. Onlardan ne köy olur ne kasaba, bağlı eşek bile güvenilmez Cumhuriyet Halk Partisi. Tamam, hayat pahalı. Her şey, neler çektim, ne acılar çektim. Buna rağmen diyorum ki gelin Cumhurbaşkanı'yla bir görüşün, Bahçeli'yle bir görüşün ama görüşün. Gidin onlara katılın demiyorum. Takdir sizindir. Ama siz 15 vekil verdiler, siz sokağa çıktınız, onların reytingi arttı. CHP'den o kadar insan İyi Parti diyordu ki şimdi konsolide ettiler.
Sayın Genel Başkan.
Sizi samimiyetimle karşılıyorum.